Ay, askerler düştü. Askerler, orada düşman var bir tane. Doğal çeşmemizi kurtaralım. Doğal su içme çeşmesi. Tamam, ben kaçtım hadi. Lan nereye gidiyorsun? Ben de gidiyorum. Oğlum yere mi geldiniz? Savaşmaya mı savaşmaya? Evet, savaşmaya. Ama neden iş yapıyorsunuz? Neyse, hadi saldırın şunu. Yendik seni. Askerler, iyi başarıdasınız. Aferin size. Neyse. Doğal çeşmemizi kurtardık. Oy, damlacık düştü. Neyse, biraz su içelim. Oo, mis gibi vallahi billahi. Allah düştü. Boş verin, su iç, doğal su içme çeşmemiz o. Herkes susarsa oradan su içiyor. Ama burayı ele geçirmişler asker. Gidelim hadi, zıplayalım ikimiz de. Ele. Olamaz. Askerler. Ne oldu komutanım, ne oldu? Eee sizi yeneceğim. Olmaz. Bir kişi yaralı durumda. Hemen ateş edeyim. Ne, ne yapıyorsunuz siz oğlum? Sen ne diyorsun koçum? Eh, Ma mavi asker, işim bitti. Hemen uçağım. <laughs> Kapıyı açmayacağım. Nasıl açmayacaksın ya, aç. Aç şu kapıyı. Açmayacağım dediysem açmayacağım. Ee, olamaz, geri çekilmem lazım. Ee, ee. Mavi asker. Son sözünü söyle. Az önce kalbine ateş etmişim, iyileşmişsin. Ne olur bir şey yapma, bir şey yapacağım. Ee, bak bir şey yapmayacağına söz ver, söz. Tamam. Bir daha su içme çeşme, doğal su içme çeşmemizi ele geçirmeyeceğim diye. Bir daha doğal öyle değil canım. Bir daha doğal su içme çeşmemizi ele geçirmeyeceğim. Ne? Bir daha doğal çeşme çeşmesini ele geçirmeyeceğim be. Adam ol. Bir askerimiz ölü durumda, sen bilmiyor musun? Tamam ya. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.